Herkes bizim gibi değil bro. Herkes bizim gibi değil. Bak, biz sokak adamıyık. Bize küfretsen biz geri küfrederik. Görsek kavga ederik. Ama bizde öyle şey yok. Gidelim polise, mahkemeye, oraya buraya. Ama herkes bizim gibi değil. Herkeste böyle bir racon yok. Sen öyle İstanbullu beyefendiye böyle kafa tutarsan bro, ailesine söven möven, you know what I'm saying? Onlar fena, fena sikerler bro. Onlar fena, fena geçirir. Affetmez. Özellikle Türkiye gibi bir ülkedeki mahkeme kültürü vardır. Türkiye'nin mahkeme kültürü. Hiçbir şeye hakaret edemem Türkiye'de ya. Hiçbir şeye hakaret edemem. Aslında yargılayamam bile. Çünkü yargılama hakaret yerine bile geçebilir ya. Mesela biraz küfür bassın, ağzından çok temiz laflar çıkmaz. Yani ağız alışkanlığıdır. Ananın amı amına koyayım. Gittim buraya, götüm kaşındı amına koyayım. Ananın amı amına koyayım. Bana hep öyle konuşunca bro da insanları yargılarken öyle konuşun bro. Hakaret yerine geçer bro. Hakaret yerine geçer. Ve Özgür Gerçel gibi insanlar fucking seni beyefendi style siker bro. Seni beyefendi style siker bro. Çünkü herkes bizim gibi değil bro. Herkes bizim gibi değil bro. Herkes bizim gibi değil. Bak bana kaç defa sövdün saydın sövdün saydın. You know what I'm saying? Da bak sallamayık bro. Sokak adamıyık. Bizim raconumuza ters öyle şeyler ama fucking öyle Özgür gibi gentleman bir adamla bro. Giden kafa tutan man. Bro, bro, senin boklu donunu alır elinden bro. Bro, senin boklu donunu alır elinden bro. Ne yapacak o boklu donundan? I don't know ama iyi. Anladı. Anlatabildim mi sana bro? Bir bokun yok bro. Bir tek bir boklu donun vardı da onu da kaybedeceksin bro. Çok geçmiş olsun bro. Umarım çok yapmazsın. Taner de öyle yani. Taner de öyle. Bro, bunlar, bu insanlar hem çocuk beyni vardır, psikolojik travmalar vardır. Beyinleri fucking on bir yaşında çocuk gibidirler. You know what I mean? Beyinleri yani Bazı insanlar ben der ki ben de çocuk gibiyim ama ben çocuk ruhluyum. Çoğu zaman zaten rol yapıyorum, you know what I mean? Takılıyorum. Ama bruv, sen ve Taner gibi adamlar ne işiniz var man cezaevlerinde şeylerde bro? Siz lazım tımarhanelerde olasınız bro. Ya da ne bileyim ben. Bu arada merak etme, yakında Mehdi gelir seni kurtarır man. Dayan biraz daha. Yoksa Mehdi sen miydin? Whatever the fuck man. Neyse bro. Peace out.